Yaş kalmadı. Ama bunun için zaten ağlamayacağım. Yani tabii hani üzülüyorum ama Şule gel.
Hayırlı bir şey ama yani.
Tabii.
Darısı bana. Darısı başıma inşallah.
İnşallah. Hadi gel bakayım Şule. Ben yine kendime kahve yaptırdım. Şule yarın gidiyor. Ah Şulem. Şulem gelin oluyor gidiyor. <laughs> Ağlayacağım ama ağlamayayım diyorum Şule. Çok mutlu oldu inşallah.
İnşallah. Darısı bana inşallah.
Şimdi ilk ben böyle inşallah amin. İlk böyle kötü olduğum zaman <laughs> Şule beni yani o dönem beni bırakabilecek bir insan değil zaten.
Dostlarım neredesiniz?
Ama gitti. Böyle çok üzüldüm. E, gitmem gerekiyor dedi. Gitti. Ee, sonra bu şeyler beni böyle kötü gördüğü için geri geldi ve bana söyleyememiş. Aylardır Şule.
Evet, söylemedim.
Ha?
Koca bulmuş.
Ama paylaşmanızı şey yapmadım ama bu üzüntüden artık dedim paylaşın yeter.
İstemiyormuş hiç.
Kim bilse bilsin.
<laughs> Şule.
<laughs> Üzülmenizi istemedim. O yüzden söyleyelim.
Şule.
Tamam dedim, açıklama yapın.
Şule evleniyor.
Sürpriz.
Şule. Ya. O tabii gitmem lazım, gitmem lazım Dilan Hanım dedi. Gitti. Sonra ben tabii çok üzgünüm şeyim yani ne olursa olsun diyorum. Diyorum ki ben hani bir şey de olsa şu küstük de şey de olduk. Hiçbir zaman Şule beni bırakıp gitmedi. Zaman zaman kızdım, zaman zaman küstüm. Beş yıldır beraberiz. Aynı evin içinde yaşıyoruz.
Evet.
Dedim ki Şule gitmezdi. Yani gitmem lazım. Gitti. Böyle görünce işte geri geldi. Meğersem bayağıdır e,
O taraflama ailede sorunlarım olduğu için de bir de.
evet. Yani Instagram'da beni az değil yedi milyon kişi takip ediyor. Bunu istememesi en doğal hakkı. Ee, çocuklarıyla konuşmuş, kendi ailesiyle konuşmuş Şule. Herkes çok mutlu değil mi Şule?
Ne zaman düğünümüz şimdi?
Düğünümüz
Aralık. Aralık.
Az kaldı aralık.
düğün Aralık'ta şimdi.
Şimdi hazırlıklarım baş, hazırlıklarım başlıyor.
Ay az kaldı. Hiçbir şey de yok. Hazırlık yapmamız lazım.
Aralık'ta düğününe geleceğim ama Şule.
Herhalde.
Geleceksiniz ya.
Geleceğim. Sana bir donatmam lazım Şule.
<laughs> Evlenme teklifi de de geliyorsunuz.
Ya geleceğim.
Ya.
Ne zaman?
İstemeye de-
Ya Şule seni çok seviyorum ama gidiyorsun ya.
Teklifi İstanbul'da olacak. Ben de seviyorum.
İstanbul'da mı olacak?
Buradayım ama.
Evet, evet.
Dilan sen ne yaparsın biliyor musun? Trabzon'la eniştemiz gelir buraya.
Ay.
O da bizim şeyde Rise and Shine'da olur.
Şule. İnşallah çok mutlu olursun. Ama Sıla.
Biz Esra abla gibi gelir gider Şule'de.
Şimdi bir şey sormak istiyorum.
<laughs>
Şunu sormak istiyorum. Milan Efe'ye ne dememiz lazım acaba?
Ne diyeceğim? Ben de onu zaten düşünmüyorum ya.
Evlenecek diyeceğiz, anlatacağız ona. Yuva kuracak, çocuk olacak diyeceğiz.
Nasıl anlasın? Acaba nasıl konuşmak gerekiyor bu çocukla? Çünkü hani bir kez babası hastanede gitti geldi.
Gel gel var, can var.
Bu sefer de gitti. Ben onu anlatmıştım gitti diye Şule.
Evet.
Geri gelince, şimdi geri gelmesi de tabii ki iyi oldu. Her bir sürü laf sözle çıkardılar.
Evet.
O da benim için geldi. Allah razı olsun Şule'm. Açıkladı da bana.
Ben de.
Çok mutlu ol inşallah. Aralıkta düğünü. Ee, yarın gidiyor şimdi. Evraklarını halletmesi gerekiyor. Ee, ama Milan'a ne dememiz gerekiyor acaba?
Ona fikir verseniz iyidir. Onu da paylaşacaksınız.
Ha, onunla.
Hepsini. Düğünde de bilmem ne hepsini.
Yani şimdi sadece hani Milan Efe'ye ne demek gerekiyor bunu merak ediyorum. Gelir gidersin herhalde.
Milan'la düğünüme geleceksiniz.
Geleceğim.
Görecek. Evet, ben de İstanbul'a geldiğimde yanınızda olurum.
Şule Trabzon'a gidiyor.
Gelirim, görmeye gelirim.
Trabzon'a gelin olmaya gidiyor Şule.
<laughs>
Ay.
Keşke bana söylesen, diyor ki ben iki aydır söylemek istiyordum. Ama Şule gitti ya, sen böyle gel. Bak Esra abla neredesin?
Esra abla nerede Esra abla?
Ne bu? Ne Esra abla?
Hiç söylemediler.
Hiç mi? Ben ağlıyorum, diyorum ki nasıl gider?
Zaten ben Çin'deyim.
Sen gel. Neredesin?
Evet.
Arkama gel. Ama Nergis abla burada.
O burada.
Kader ablam gel.
Her şey.
Kader ablam benim bir telefonumla hemen koştu geldi. Ertesi gün Şule geri geldi. Sizi çok seviyorum. Ne yazıp çizerseniz biz hep el ele birlikte mutluyuz.
Biz de sizi seviyoruz.
Her şey için bir şey attınız. Durum bundan ibaret. Şule'ye mutluluklar diliyoruz.
Benim, evet. Benim yerime kız kardeşim geliyor.
O yeter ki mutlu olsun.
Nergis de sizde devam ediyor.
Kim?
Kız kardeşim geliyor. Nergiz'in kızı. Sizde devam ediyor.
Evet, evet. Evet, Şule giderken Nergis ablanın kızı geliyor değil mi?
Kızı geliyor. Benim yerime onun kızı geliyor.
Evet.
Nergiz abla da bizle.
Kaçmıyor kimse. Burada çalışırlar.
<laughs>
İnşallah beni utandırmaz.
Ya bu neydi?
Çalışırsın. Benim yerime benim yerime bırakıyorum insanımı.
Neler dediniz ey gide. İki aydır söyleyemedim diyor. Diyor ki diyeceğim abla üzgünsün. Her gün bir şey çıkıyor.
Üzülüyordum. Esra abladan sorun ağlıyordum. Nasıl söyleyeceğim? Nasıl söyleyeceğim?
Diyor ki her gün başınızda bir dert vardı söyleyemedim size.
Evet, aynen o yüzden.
Daha çok üzüleceksiniz ben. Ama ben anlamıştım biliyor musun Şule? Hem Şule'nin elinde fazla telefon vardı. Ne yapıyorsun diyordum Şule bu telefonla bu kadar sen. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet, dakika başı yazıyor.
Bir de diyorum ki sabah kadar TikTok'ta mısın sen? Ne yapıyorsun bu telefonlarla?
Ben diyorum yok, TikTok'um yok.
Yok diyor. Diyorum ki nasıl yok? Abi TikTok'unu da kapattım ya, dedim ki birisi buna izin vermedi.
Kapattım evet. Instagram'da, TikTok'ta da kapattım. <laughs>
Trabzonlu ile evleniyorsun aşkım. Kıskanırlar daha çok kıskan. Hadi enerji, çok mutlu ol. Evet, şu an mesaj kutum felaket bir halde. Ama bu mesajı çok sevdim. Yazmış ki ah Şule ah biz nelerin derdindeyken sen koca derdindeymişsin de sesin çık.
Koca da orada sıkıştırıyordu çünkü.
Evet yani bir biliyorsunuz böyledir. Baş bağlandığı zaman bazı durumlar kısıtlanır. Yani çoğu oluyor bu yani çoğumuz yaşıyoruz bunu. Ee, çal-
Şimdi tekrardan açtık ya onun ismine, ben ismime, WhatsApp'larda onun ismine geçti. O yüzden açıldı.
Hmm. Evet iyi yaptın.
İzin verdi.
Yani o Şule o yüzden TikTok o bu kullanmıyor, istemiyor. Yani müstakbel kocası istemiyor.
Canım.
Ya
Bu çocuğa ne diyeceğiz?
Aa Can, ne istiyorsun senden?
O bir kere gitti ya. O gittiği zamandan zaten şu anda çok gergin. Nasıl toplayacağım Milan'ı asla bilmiyorum. Çok şey oldu. Her şeyi eline alıp atıyor falan. Çok asabi oldu. Çok sinirli.
Bunu ben çıkıyorum.
Milancığım bir gel bana.
Allah Allah.
Gel. Gel ben sana gel. Gel bebeğim. İyi misin? Gel. O, o hissediyor.
Ben birine
Bak şimdi Şule'nin evine bakacağız. Evet, tamam mı Milan? Şule'nin evine bakalım mı?
bakalım.
Merak eder misin? Heh, güzel değil mi?
Evet, aynısı.
Şule'nin evi benim evimin aynısı.
Aynısı. Aynen.
Şule, inanamıyorum.
Peki.
Ha?
<laughs>
Ne hissettin? Birkaç seçenek maşallah sunulmuş ama Şule burayı istemiş.
Ben
Şule'nin evi burası. Bakın. Şule. Bizim aynısı.
aynı bu ev. Nil'den odası, sizin giyinme oda, aşağı,
Evet. Teras.
hamam, her şey aynı.
Tam alışabildiği,
Şule.
Sanki havuz da burada.
tam sen iyi alış diye yapmış herhalde.
Sanki burada yaşamış gibi
Sen
Alışabil diye.
olurum, bilmiyorum.
öyle o yüzden mi orayı istedin? Ha?
Evet.
Ay Şule ya.
Çalıştı, Allah da buna vergen merhameti böyle.
Evet Şule, Şule. Şulem çok mutlu ol.
Seviyorum inşallah.
Hak ediyordun.
Amin.
Çok çok mutlu ol. İnşallah bir de küçük bir bebeğin enerjin olur. Gelir severim ona. İnşallah. Annesini özlemiş.
Hayır istemiyorum.
Ama annesini görmeye gidecek o.
Hayır.
Ama annesi ağlıyor. Ağlasın mı annesi anne?
Ağlamasın.
Evet, ağlamasın. O yüzden Şule gitsin, olur mu?
Olur.
Olur mu?
Olur.
Hadi öp Şule ablanı. Hadi öp Şule.
Canım benim ya.
Merhaba yaptık. Merhaba, merhaba.
He?
Merhaba yapacağız.
Merhaba yapacağız, merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Ben istemiyorum. Ben, biz burada yapacağız.
İstemiyorum, istemiyorum ben ya, istemiyorum.
<laughs> Bir de yapalım mı?
Yaparız.
Hadi.
İstemiyorum, istemiyorum.
Şule söyledi, aklıma geldi. Şule gel.
İçine mi?
Nergis abla. Can bir dur bakayım abla.
Ah.
Hatırlıyorsun değil mi Nergis abla?
Diyorum, ikimiz ailece gittik ya kahvaltıya.
Kulağım düştü.
Kahvaltıya.
Bu benim
Sabah sabah
Story'de atmıştım.
mi?
kalktınız da yukarıdan indiniz yatak odada.
Anne! Şule bu benim mi?
Senin.
Evet o sen.
Senin. Ne dedin?
Sonra dediniz Nergis abla kahvaltıya gittik oraya. Şule'nin rüyamda görmüşüm, o beni bırakıp gitmiş dediniz ya. Çok ağlamışım dediniz.
Şule hatırlıyor musun, sana demiştim Şule.
Evet, bana kazık atmayacaksın değil mi?
Merhaba, merhaba.
<laughs>
O da mı konuşuyor?
Benimle olacaksın değil mi? Ben hatta dedim ki onun yanında mazarlıyımız.
Bu da bu da konuşuyor.
<laughs>
Öyle.
Hey.
Merhaba, merhaba.
Hatırlıyor musunuz o rüyamı atmıştım. Şule rüyamda beni bırakıp gidiyor.
Ha?